Merhabalar YouTube alem, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben de iyiyim. Yine karşınızdayım. Bugün pazar günü. Yarından itibaren 7 gün acaba bizi neler bekliyor genel anlamda? Kartlarıma soracağım. Ne çıkarsa onu söyleyeceğim arkadaşlar. Eğer aşk çıkarsa aşk veya iş çıkarsa iş, para çıkarsa para. Bakalım arkadaşlar. Kolektif açılımdır. Bireysel değildir. Siz size uyanalım. Alma verme dengesine dikkat edersek emeğime saygı. Çok memnun olurum. Bir abone olmayı, bir beğeni yapmayı unutmayalım. Kolektif açılımdır. Dediğim gibi arkadaşlar, bireysel danışmanlık için ben de 0506 114 49 31'den mesaj yoluyla randevu alabilirsiniz. Her gün TikTok'ta canlı yayın yapıyorum. Eğer TikTok hesabımı da takip ederseniz çok memnun olurum. Demet TNS diye geçiyor arkadaşlar. Bakalım bizi bu hafta neler bekliyor. Bakalım kartlarım ne yönde cevap verecek acaba? Kartlar kendileri geliyor arkadaşlar. Valla inanın. Tamam. Şimdi arkadaşlar öncelikle bu hafta huzursuz olacağınız, sizi gerçekten strese sokan ne varsa maddi manevi para olarak sıkıntı yarattığı veya psikolojinizi bozan gerçekten ne varsa yani bir gözden geçirin derim bu hafta içinde. Sizi gerçekten ruhen bunaltan, böyle gece uykusuzluğuna muhtaç eden ne varsa o şeylerden yok olmayı, yani onlardan kurtulmanızı sağlamak için ister meditasyon yapın, inancınız ne yöndeyse, ister dualar edin arkadaşlar. Ya ister ki bir yardım alabilirsiniz, bir doktora gitmek gibi veya benim gibi bir rehber gibi arkadaşlar. Yani bu hafta maalesef sizi üzen haberler duyabilirsiniz. Sizi gerçekten strese sokan, sinire sokan insanlar olabilir. Bu şeylere dikkat edin ve gerçekten kurtulmak için o kişilerden dediğim gibi ya uzak durun, mesafeli olun ya da manevinizi yükseltmek için dediğim gibi meditasyon yapın veya dua edin, namaz kılın. Siz aslında çok değerli bir insansınız. Maddi manevi ayakları üzerinde durabilen bir insansınız. Bu hafta içi gerçekten bakın duruşunuzu bozmayın. Her neyse bu hafta her neyse maddi manevi duruşunuzu asla bozmayın arkadaşlar. Yani siz saygın bir insansınız ve saygınlığınızı asla ödün vermeyin.
Dediğim gibi bu hafta biraz karar haftası, tamam mı devam mı, bir şeylere ya evet diyeceksiniz ya hayır diyeceksiniz. Çok mücadele verdiniz, çok emek harcadınız, bir takım olaylardan haber alacaksınız. Belki olumlu, belki olumsuz. Ama biraz gerçekten emeğinizin karşılığını bir şekilde alma haftası. Bu hafta biraz dinlenme, relax, dediğim gibi yani bir şeylerden ödün vermeyin arkadaşlar. Yani artık ben çok yoruldum, emek verdim, çok tek taraflı yani her şeyi yaptım, ettim diyenler için bu hafta relax, dinlenme haftası. Kendinizi dinleyeceksiniz, kendinize baş başa olacaksınız. Biraz melankolik olma haftası diyebilirim bu hafta sizin için. Bu hafta para için arkadaşlar mücadele, bakın emek verme, mücadele ve meyveleri toplama haftası. Yani şu son 3-4 gün yani. Sizi gerçekten bakın bazı kişiler insanlar tarafından yalan, ihanet, aldatmaya, yani yalan işe politikacı olurlar. Yani yüzünüze gülüp arkadan konuşan insanlara dikkat edin. Yani iki yüzlü insanlara dikkat edin. Çevrenizde o insanlar olacak. Zaten o insanlardan az evvel de dediğim gibi uzak durmak için ya mesafeli durun arkadaşlar ya da dediğim gibi yani mesafeli durun. Başka bir şey yapmayın yani mesafeli durun. Merhaba merhaba. Sadece o kadar. Çünkü bu hafta gerçekten sizi üzen insanlar çıkabilir karşınıza veya sizin hiç hoşunuza gitmeyen tavırlar takınabilirler. Laflar, cümleler, sözcükler duyabilirsiniz. O yüzden ödün vermeyin arkadaşlar. Asla kendinizden ödün vermeyin. Yani saygınlığınızı koruyun. Dediğim gibi yani her neye mücadele verdiyseniz, ben şu konuda mücadele verdim, çok emek harcadım diyenler için emeğinizin karşılığını bu hafta alacaksınız arkadaşlar. Ama öyle ama böyle bir şekilde alacaksınız ve bir takım insanlara karşı temkinli olun. Neye niyet aldıysanız, eğer eğitimse eğitimde veya aşkta veya parada, pulda neye niyet ettiyseniz bu hafta biraz dikkat haftası. Bu hafta birazcık relax olacaksınız. Dinlenme haftası. Yani sizi gerçekten üzen, bıktıran, bezdiren bir takım olaylardan artık kendinizi soyutlayın, dışlama haftasıdır. Bu hafta böyleydi arkadaşlar. Kısa bir açılım oldu. Hepinizi öpüyorum. Saygıyla, sevgiyle kalın.